Çanakkale'nin Lapseki ilçesine bağlı Kangırlı köyünde, dün tarlada hayır çeşmesi için su kanalı açma çalışmaları sırasında yaşanan bir toprak kayması felaketinde 2 kişi hayatını kaybetti. Olayda 3 kişi toprak altında kalmıştı. İhbar üzerine bölgeye jandarma, sağlık personeli, AFAD ve UMKE ekipleri hızla sevk edildi. Toprak altından çıkarılan kepçe operatörü Refik Bilgiç, Mehmet Akif Ersoy Çanakkale Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Yarı beline kadar toprak altında kalan Tahir Ödemiş ise hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Sefer Arslan isimli diğer mağdurun cansız bedeni de aynı hastanenin morguna kaldırıldı. Jandarma olayla ilgili soruşturma başlattı. İki kişinin ölümüne sebep olan olayda, kepçe operatörlerinden biri olan HK, jandarma ekipleri tarafından gözaltına alındı.